Baştan mı? Senin ismini diyerek başlıyor. Tamam. Yani sana anlatıyorum. Ayhan abi askere yeni gittim. Tamam mı? Ee, bir haftalık askerim daha ortalığı ne oldu onu Hayır, bilmiyor. Neyse o günü de erken kalktık. Saat dört buçuk muydu neydi? İçtima beşte oluyordu. Ölük komutanın gelmesine kondakta var. Ben de karnım aç. Kahvaltıda bir şey çıkmadı. Oh. Kantine, an, kantine gittim. Oradan Dört tane mi İki tane poğaç aldım. İki de i̇ki, çay iki aldın? İki de sallama çay aldım. Oh! Afiyet olsun. Çay, çayın birini e, kenara Burada koydum. Çayın beraber yedim. Birini yedim. Ondan sonra neyse çayın birini de keyif olarak kenara koydum. Bir de sigara aldım. Halime sığar. Neyse. Saat geldi mi diye bir baktım ki saat gelmiş tabii ki. Çavuş bir yandan arıyor. Onbaşı bir yandan arıyor. Eee <laughs> Ahsubay, bölük Ahsubay'ı sayıyor sayıyor. 399 kişi var. 411 bir kişi var. <laughs> Orası sensin. <laughs> tabii. Ondan sonra <gülüyor> neyse. <gülüyor> Ben de şöyle bir amfinin köşesinden baktım ana millet Hiç bilmiyorum daha ortada. Sıkaraya ağzım aldım böyle. Oh çek. Şey. Ondan sonra... Sesin çok az geliyor ya. Bir daha detaylandı. <laughs> i̇şte. Ondan sonra neyse kardeşim. Sıkarayı yaktım. Çayı delimi aldım. doğru gidiyor. Oh. Bir de asmayı, bölük asmayı yedi ki çavuşun. Gelen bu mu lan dedi. Evet bu tanım Ulan ne ben de tamam hadi var gideyim. Ceren ağızda. Oh. Çay da elde. Oh. varı gidiyorum gidiyor ama adamı. Ondan sonra Varsın erkeğe bak. Aksuba şeyle kollarını açtı tamam. Dizlerini yere çöktü. Ona karşı. Senin dedi yarağını yerim. <laughs> Ekten gelmişsin amına koyayım <laughs> <laughs> bir asker. Amına koyayım dedi bunlar asker mi abi? Sen gibi asker görmedim bile. Peki kanım amına koydum. <laughs> o arada tabii ki ben kubardım amına. ne? iyi asker. <laughs> Ondan sonra neyse. Sigara izmaritini bir tarafa attım. Çayı da bir tarafa attım. Şu cesarete bak Allah'ım yarabbim dedim ona. Ondan sonra neyse yerime tam gidiyordum. Gel lan buraya dedi ya. Ben emret komutanım kaldı. Ne bir şey. Aminem. Bana bir döşendi baba. Az duruyor. Lan ne koyu amına koyu. Siktirin götürün şunu dedi. Amına koyu. Yerden daha çok derman mı Bunun Amına koyu. Kan geliyor bir yandan. Evine götürdüler. Evinde iki tane ne oldu falan. Biraz lopaydı iki gün yattım bana. <laughs> <laughs> anlatsana dingili. Üçüncü mangadan üçüncü dingil. Oh,